Geçen bir organizasyon şirketinden kovulmamı anlatmıştım size. Bu Koç Holding muhabbetinden. Başka bir organizasyon firmasından da bir kovulma hikayem var. Ben çayı çok seviyorum. Çalıştığım firma aslına bakarsanız film, set, reklam falan çekiyordu. İsim vermeyeceğim, kızarlar. Yani devamlı araçtayım, devamlı araba kullanıyorum, devamlı dışarıdayım. Yani ofise günde yani on kere on beş kere uğruyorum ama devamlı dışarıdayım. Yani ofise uğradığımda on dakika bilemediniz yani yirmi dakika zamanım oluyor. E bu yirmi dakika zamanda da özellikle kışın hani insan bir çay içme isteği duyuyor ama ofiste çay içemiyorduk. Hani ofiste çay içemediğimiz için ben Levent'te arka sokakta bir çay ocağında çay içmeye başladım. Ya bunu bir iki kere şakasına müdürüme söyledim de müdürüm de şaka yapıyorum zannetmiş. Ben her şeyi tiye alan biri olduğum için. Bir gün abi bir şey konuşalım dedim. Özel bir şey konuşacağız diye düşünmüş ve kabul etti. Arabaya bindik. Herhalde demiş sigara alacak. Neyse çay ocağına gittik. Dedi sen niye burada çay içiyorsun? Gerçi o çay ocağını muhtemelen hani o çay ocağını şirketin arabasıyla gidiyorum geliyorum diye de çıkartmış olabilirler. Abi derdimi anlattım en son. Yani şimdi şöyle düşün. Ofiste çay var. Mutfak var. Çay var. Ee, bu tarz işlere yardımcı olan bir ablamız var. Ama çaya ulaşamıyoruz. Ofisteki çay İstanbul'daki sarı taksiler gibi. Varlığını biliyoruz. Orada görüyoruz. Ama ulaşamıyoruz. Aynı taksi muhabbeti. Çaya ne zaman gitsek müsait değil. İşte Fatoş abla o zamanlar hep şey yapıyor. Şimdi yemek yapıyorum sonra gelin. İşte patrona şunu hazırlıyorum sonra gelin sonra gelin. Ya sorunumuz yok. Sorunumuz yok. Ha, hiç mi içemiyordunuz ofiste çay derseniz içebiliyorduk. Fatoş abla tepsiye çayları dolduruyor. Üç katlı ofis. Başlıyor dolaştırmaya. Hani hanımefendiye götürüyor. İsmini vermeyeceğim. Bir müdürümüz beyefendiye götürüyor. İşte aşağı iniyor, oraya iniyor. O arada işte Hakan abi ben içmeyeceğim şu an çay derse o çay bize geliyor. Hani işte çay var için diyor. E çay soğudu. Derdimizi anlatamadık. Ben de dışarıda içmeye başladım. E tabi kovuldum dediğime de bakmayın. Yani bir karşılıklı anlaşılarak çıkma oldu. Çünkü çay ocağı da çaya zam yaptı. E şu ofiste çay içemeyeceksem, çaya da para vereceksem ki bir şoför her yerde her şeye para veriyor. Hani e tabi böyle anlattığıma bakmayın. Arabada da iyi değilim ben. Takıntılı bir adamım. Mesela bundan öncesinde başka bir şirkette şoförlük yapıyordum.
Yine kovuldum. Yani arabaya binemiyorlardı. Yani arabaya binemiyorlardı derken ben işimi bence hakkıyla yapıyordum. Sadece arabaya binerken birazcık zaman kaybediyorlar diye hani şikayet olmaya başladı ve birkaç kişi aynı anda şikayet edince de artık bana yol gözüktü, yol verdiler, gönderdiler beni. Ben takıntılı bir adamım. Yani öyle bir annede büyüdüm. Benim annem kapının bütün kilitlerini kilitler. Evde olsak, olmasak böyle kontrol eder falan. E tabii insan böyle büyüyünce hani bir kilit görünce kilitliyor abi. Mesela arabaya binerim, hemen arabanın kapılarını kilitlerim. Arka kapıda çocuk kilidi varsa onu kilitlerim. Camlarda, arka camlarda çocuk kilidi varsa onu kilitlerim. Ben her şeyi kilitliyorum. Hani ben film izlerken tabletimin ekranının yanında kilit çıkıyor diye onu bile kilitliyorum yani. Hani durduramıyorum, ekrana dokunmayı açamıyorum. Bir gün Emir abi elinde valiziyle havalimanına gidecekti. Karşılamaya gittim. Bagajı açamadı. Hani bagaj kilitli. Neyse, ben bagajı açtım. Ondan sonra eşyaları koydu. Ertesi gün Doğaç arabaya binecek. Kapıyı açamadı. Hani o arada telefonla konuşuyordum. Biraz beklettim. Biraz ıslan, ıslanmış olabilir Doğaç. Hani haklı yani o konuda. Araba biraz dolu oldu. Personelleri alıp bir etkinliğe gittiğimiz bir dönemde Doğaç bu sefer arkaya bindi. Camı açamadı ve isyan etti haklı olarak. Dedi ki bu ne yani? Bagaja eşya koyacağım, bagajı açamıyorum. Arabaya bineceğim, kapıyı açamıyorum. Arabaya biniyorum, camı açamıyorum. Hani bu isyanlar artınca o firmada beni işten çıkarttı. Benim kovulmalarım böyle oluyor. Zaten beni bir sene civarında kovmadan çalıştıran bir firma olursa da bu sefer ben şüpheye düşüyorum. Diyorum ki yani bir insan niye beni bir sene boyunca kovmaz? Kesin burada bir sorun var. Ben sorunlu bir şirkette çalışmam deyip çıkıyorum. Ama bu şirkette en güzel şey, şirkette bir tane Cenabet Ömer'imiz var. Daha sonra size onu anlatacağım. Ömer varsa sorun var. Şimdi bizim şirket proje e, şirketin sloganı şu. Biz varsak sorun yok. Sorunları çözmeye geldik. Ama bunu Emir abi Ömer'i tanımadan önce düşünmüş. Bu Ömer olayını daha sonradan anlatacağım ama size.